Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz soruyor, ezan okununca ne yapmalıyız? Toplanmamız mı gerekiyor? Bu konudaki sünnet nedir? Bu hususta gelen rivayetleri incelediğimizde ezan okunduğu zaman toplanacaksın, yatıyorsan oturur vaziyete geleceksin ya da buna benzer bir tavır sergileyeceğimize dair hadis rivayet edilmiş değil. Ancak bu kişinin kendi edebiyle, adabıyla alakalı bir durumdur. Yani Allah'a çağıran, Allah'a davet eden ezan çağırmaktır biliyorsunuz. Böyle bir sesi duyduğunda bunu kendi kalbindeki saygıdan dolayı, içindeki hürmetten dolayı yapıyorsa bunu yanlış yaptığını söylemek doğru olmaz. Ama bu hususta gelen rivayete göre ezan okununca ne yapmamız gerektiği Peygamberimizden şöyle buyuruluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince sizden kim samimiyetle Allahu Ekber, Allahu Ekber derse, sonra müezzin eşhedü en la ilahe illallah deyince eşhedü en la ilahe illallah derse, sonra müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince eşhedü enne Muhammeden Resulullah derse, sonra müezzin hayal-i salah deyince la havle ve la kuvvete illa billah derse, sonra müezzin hayal-el felah deyince la havle ve la kuvvete illa billah derse, sonra müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince Allahu Ekber, Allahu Ekber derse, sonra müezzin la ilahe illallah deyince la ilahe illallah derse cennete girer. Bu Müslim'in salat bölümünde 12. Bölümde geçmektedir. Ebu Davud'da da salat bölümünün 36. bölümünde geçmektedir. 36. maddesinde. Başka bir rivayette de Abdullah İbn Amr İbnül As radıyallahu anh'ten şöyle Resulullah'tan şu hadis rivayet edilmektedir. Müezzini işittiğiniz vakit siz de onun dediğini deyin. Sonra bana dua edin. Çünkü her kim bana bir defa salavat getirirse, yani dua ederse, Allah da ona 10 defa salat eder. Allah'ın salatı rahmettir tabii ki. Sonra Allah'tan benim için vesileyi isteyin. Zira vesile cennette bir makamdır. Ona Allah'ın kullarından bir tanesi layıktır. Umarım ki o bir kişi de ben olayım. Şimdi kim benim için vesileyi isterse ona şefaatim vacip olur. Bu Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de, Buhari'de geçen rivayettir.
Ve ezan duası ezan bittikten sonra şöyle yapılmalıdır. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil kaime ati Muhammedinil vesilete vel fadilete ve ba'su makamen mahmuden ellezi ve'atte. İşte dua tamamen bundan ibarettir. Bunun dışında ve derecetel ve derece ifadesi, yani bunların eklenmesi, inneke la tuhliful mi'at gibi eklemeler bidattir. Bunun dışında salavatlar, yani bu duadan sonra salavatlar getirmeler doğru değildir. Biraz önce ifade ettiğim şekilde dua etmek yeterlidir. Demek ki değerli kardeşlerim, ezan okunduğunda yapmamız gereken bizlere bu rivayetlerle ifade edilmiş olmaktadır. Ama insan kendi iç dünyasıyla alakalı bir şekilde Allah'ın adının anıldığı, çağrıldığı sesi işittiğinde toplanıp kendince bir ona saygı gösterisinde bulunuyorsa da buna da yanlış demek doğru olmaz. Ama bunu yapmayana da, yani ezan okunduğunda ayağını uzatıp yatmaya devam eden kişiye de saygısızlık yaptığı ithamında bulunmak da doğru olmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.